Arkadaşlar, bizim röportaj işe yaradı. İstasyon işi oluyor galiba. Yürüyün.
Hoş geldiniz Müsteşar Bey.
Hoş bulduk da haberler pek iyi değil arkadaşlar.
Neden abi?
Bakın arkadaşlar, bugün Ankara'ya geri dönüyorum. Geri dönmeden önce son kez sizi uyarmaya geldim.
Niye son bir kez dediniz?
Ankara beni geri çağırdı. Bundan sonra yalnızsınız çocuklar.
Yapma ya.
Müsteşar abi, sen bize çok fazla takılma. Biz bakarız başımızın çaresine. Siz bu arada petrolü biriktirmeye devam edin. Boşa gitmesin bu kadar muhabbet.
Siz gerçekten bir şey anlamıyorsunuz. Siz zannediyor musunuz ki bu petrol memlekette kalacak? Öyle vanayı açmakla olmaz bu işler. Terkos suyu mu bu? Ha? Aç, aksın. Uluslararası anlaşmalarla dönüyor bu işler. Neyse, söylenecek fazla bir şey kalmadı. Siz bu işin sonuna geldiniz.
Niye öyle dediniz abi? Ha? Niye son kez dediniz?
Artık yalnızsınız. Amerika yakında buraya operasyon düzenler.
Oh, operasyon mu? Oo.
Size söyledim teslim olun diye. E artık biz daha sonra iadenizi talep ederiz. Hadi kendinize iyi bakın.
Gitti bizim istasyon.
Üzülme be Tezcan. Bak petrol de geri vereceklermiş zaten. Ne satacaksın ki istasyonda?
Ne yani biz boşuna mı bu kadar uğraştık?
Ya bırakın şimdi istasyonu, benzini. Arkadaşlar duymadınız mı? Adam Amerikalılar operasyon yapacak diyor. Biz ya ne bok yiyeceğiz?
Gelsinler kardeşim. Gelecekleri varsa görecekleri de var.
Cephanemiz de bitti. Çarpışamazdık da.
Oğlum savaş sadece mermiyle kazanılmaz. Yürekle kazanılır, yürek.
Tezcanım, kardeşim şimdi sana bir korum. Görürsün yüreği de savaşı da. Lan adamlar tankla tüfekle gelecek. Biz ne yapacağız? Taş mı atacağız? Bırakın geyiği. Ne yapacağız onu düşünün. O ne lan? Ne oluyor lan? Ne bu?
Abi, operasyon başlamış olmasın? Yaklaşmayın, Truva atı olabilir. İçinden asker çıkabilir.
Şşş, sakın yaklaşma. Tezcan, yaklaşma.
Ya ne yaklaşmayacağım kardeşim?
Lan Tezcan.
Hayır Tezcan, Tezcan.
Bir dakika lan, bir dakika.
Tezcan abi.
Bir dakika. Çıkın lan! Çıkın lan! Çıkın lan!
Aa, harbiden siparişlerimiz gelmiş. Oo, bir sürü mermi var buraya.
Ulan operasyon yapacak adam mermi gönderir mi be? Bu müsteşar da az daha bizi yiyecekti ha.
<laughs> Yiyecek dedin de abi. Yiyecek de göndermişler midir lan?
Şş, yemeyin oğlum, domuz yağı vardır içinde.
<laughs>
Bahattin, bana oradan 2 kutu mermi atsana kardeş.